Kızılay kara gün dostudur. Zor günlerin en yakın dostu Kızılay'dır. Kızılay'a yardım eden felaketten korkmaz.
Hem savaşta hem barışta, her afette, her zor günde dostumuz, dostumuz, dostumuzsun Kızılay.
Zor günlerin en yakın dostu Kızılay'dır. Kızılay karanlığın sonunda görünen umut ışığıdır.
Dostumuz, dostumuzsun Kızılay. Kayıpları buluşturan, evsizlere hep ev kuran.
Kızılay kara gün dostudur. Sen de kan, ben Kızılay'a can ver.
Arkadaş, arkadaş, arkadaşım kız.
İlaç. Sancıyı Kızılay, acıyı dindirir. Bir damla kan bir hayatı kurtarır.
Kızılay'a verdiğim bir damla bir candır.
Kızılay karanlığın sonundaki umut ışığıdır.
Arkadaşım Kızılay.
Sen de kan ver, Kızılay'a can ver. İlaç sancıyı, Kızılay acıyı dindirir. Kızılay karanlığın sonunda görünen umut ışığıdır. Teşekkür ederim Kızılay Yardımı.